Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle After Fright arkadaşlar başlayacağız. Evet arkadaşlar, bir haftadır video arkadaşlar gelmiyordu. Çünkü arkadaşlar FNAF arkadaşlar pardon sınav ardaydım arkadaşlar. Gerçekten sınavlar bayağı arkadaşlar zordu. Arkadaşlar tatile de çok az kaldı. Arkadaşlar ben de hani bir seriye başlamak istedim. Ve new game diyerek arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda ne yapacağımızı pek fazla bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar korku oyunu gerçekten de korkunç. Küçüklerin izlemesini tavsiye. Aha, ne oluyor? Evet arkadaşlar, küçükler bu videoyu izlemesin bence. Tövbe estağfurullah. O nasıl bir robot öyle ya? Hayda. Arkadaşlar gerçekten de son anda kurtulduk. Ne oluyor şu an? Aha. Bir yere geldik. Bir ofise geldik arkadaşlar. Start base app falan arkadaşlar. Şu an bir şeyler yazıyoruz bilgisayara. Allah Allah, ne oluyor be? Güç yok. Bağlantı yok. Şu an bir kod arkadaşlar yazdık. Evet ve bilgisayar galiba arkadaşlar açıldı şu anda. Bilgisayarın bir pili vardır diyor. Yani arkadaşlar şarjı vardır diyor. Kapının sağlığını düşürme diyor. Koridorları kontrol et. Bol şans.
Arkadaşlar ne yapacağız burada? Aa, flash var. Sağ ve sol koridorlarımız var. Burada da arkadaşlar şey var. Aa, şu an arkadaşlar kapının sağlığı düşüyor. Şok versem ne olur? Aa, arkadaşlar şok verdiğimde kapının sağlığı çoğalıyor. Arkadaşlar galiba onlara şarj etmemiz lazım ki arkadaşlar kapı tam olarak kapansın. Çünkü peşimizde bir robot vardı. Bir saniye. Hemen arkadaşlar koridorları bir bakalım. Yani arkadaşlar şu anda ses dinliyorum. Daha çok şok verdim. Yani arkadaşlar bir tane şarjı doldurdum şu anda. Bir kere daha bir kapılara bakalım. Şu an arkadaşlar her şey sakin gibi. Allah. O ses neydi? <gasps> Bir şey geldi arkadaşlar. Freddy gelmiş. Kapıya Freddy gelmiş arkadaşlar. Allah. Galiba flash tutunca arkadaşlar kaçtı. Evet arkadaşlar şu an Allah sağda. Sağdan sesim geldi. Duydum arkadaşlar. Allah. Bir ses geldi. Bu ses neydi? Allah solda. Solda. Pekala. Şu an arkadaşlar her şey sakin gibi. Allah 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 Allah. O ses de neydi şimdi böyle? Bir ses geldi sağ sanki. Sağda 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 sağda. Tamam arkadaşlar şu an Allah. Şey. Bu Foxy mi? Abi bu neydi böyle? Bir anda geldi.
Evet arkadaşlar, tekrardan söylemek istiyorum. Küçük kardeşlerimiz bu videoyu kesinlikle görmesin. Gerçekten çok korkunç. Gerçekten arkadaşlar çok korkunç. Tamam, geçelim. Hemen. Şarjını kontrol et. Kapının sağlığını sıfıra düşürme. Koridorları kontrol et. Bol şans. Arkadaşlar galiba Foxy geldiğinde saklanmamız lazım. Aa, gerçekten arkadaşlar saklandım. Neyse arkadaşlar hemen kapının şarjını doldurayım. Aha geldi. Geldi. Ses geldi. Sanki hangi bir ses geldi ya? Neyse. Neyse arkadaşlar şok verdim. Abi ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor şu an? Tamam, şu an arkadaşlar bir ses falan yok. Her şey hayli halinde. Şarj et, şarj et. Kapıyı şarj et. Abi ne oluyor? Çok değişik sesler geliyor şu anda çevremden. Pekala. Abi ne oluyor böyle? Aha. Freddy geldi. Çakal. Tamam, şu an arkadaşlar kimse yok. Bu robota şok ver. Tamam, güzel. Freddy solda. Evet. Freddy gerçekten arkadaşlar soldaymış. Şarj ettim, güzel. Abi ne oluyor, ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Gerçekten ne oluyor şu an? <gasps> Hay Allah belanı vermeye. Arkadaşlar tövbeler tövbesi, korktum ya. Şu an. Abi.
Geldi. Foxy. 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 Foxy vallaha billaha Foxy. Vallaha da billaha da Foxy. Allah kahretmesin. Ha arkadaşlar. Tamam ben çıktım tamam. Şok ver. Abi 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 korkuyorum şu anda. Solda. Soldan geldi. Evet arkadaşlar şu an çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Solda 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 solda. Foxy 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 geldi. Foxy geldi. Foxy Foxy. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Sakin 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 sakin. Şok ver. Şarj et şarj et şarj et. Haydi artık. Hadi. Sağdan geldi. Ay Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar çok korkuyorum. Şu anda ses kasıyorum. Çok az kaldı. Abi hayır ya. Çok az kalmıştı ya. Ya gerçekten çok az kalmıştı arkadaşlar. Tam Foxy geldiğinde, tam Foxy geldiğinde, hay Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu arada bu korku oyunu harikaymış ya. Arkadaşlar gerçekten de harikaymış. Evet arkadaşlar, aha Freddy gelmek üzere. Freddy? Freddy gelmemiş, tamam. Şu an arkadaşlar kapının sağlığı harika. Sağdan geldi. Freddy çakal. Evet arkadaşlar şu an bir ses yok.
Şu an bir ses var. Freddy geldi. Evet, sağ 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 sağ. Güzel. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor şu an? Solda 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 solda. Freddy. Abi Foxy hala gelmedi. Harika. Foxy, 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 Foxy. Foxy geldi. Hem de soldan. Abi. Çakal Foxy. Tamam tamam tamam. Soldan Freddy. Şok ver. Şarj et. Tamam arkadaşlar, şu an her şey harika aslında. Harika. Foxy geldi. Foxy, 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 Foxy. Yok mu? Gelmemiş. Pardon, pardon. Çok. Freddy geldi. Abi çok korkuyorum şu anda. Arkadaşlar. Foxy, Foxy, Foxy. Hem de soldan gelmiş. Abi çok kötü, çok kötü bu Foxy, çok kötü. Çok korkutucu bu Foxy. Şok ver. Solda. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı şarj. Çok korkuyorum şu anda. Hadi artık, hadi artık, hadi. Sağdan geldi. Foxy geldi. Abi çok kötü ya. Ya Foxy'nin arkadaşlar o gelme sesi çok korkutucu. Şok ver. Hadi artık fulle şu lanet olası şeyi. Hadi artık fulle. Aha. Aha. Başardık arkadaşlar. Oh. Ah. Gerçekten mi ya? Çok zordu.
Freddy ve Foxy arkadaşlar vardı. Şimdi ikinci geceden devam edeceğiz arkadaşlar galiba. Evet. Şu an arkadaşlar bir şeyler ya yazıyoruz yine. Six, six doors office. Aa, kapılar kapanıyor artık. Arkadaşlar. Aha, hayır hayır. O yapma. Ventler de mi var bu oyunda? Arkadaşlar şu anda kapıları kapatma özelliği geldi. Çok stresliyim şu anda. Gerçekten gerçekten. Hii, vent burası mı? Abi yapma. Yapma. Vent bu mu şimdi? Arkadaşlar vent'e girdik. Şu anda vent'e mi girdik biz, ne yapıyoruz? Reach the end. Vent'e koş diyor. The alert, remember you're not alone. Sen yalnız değilsin diyor. Sırtını çok kez arkadaşlar kontrol etmelisin diyor. Oo, oo, bu ne böyle? Çok korkutucu. Bu ne? Bu ne? Bir flash. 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 Ha. <gasps> O neydi be? Arkadaşlar. <gasps> Mangle, Mangle. Arkadaşlar bu Mangle bu. Ben bunu biliyorum. Allah'ım, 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 çok korkutucu bu oyun. <gasps> Karşımdan geldi ya. Lanet. Arkadaşlar bu oyun çok korkutucu. Çok korkutucu bu oyun. Arkamdan bir ses geldi. Mangle. Mangle. Arkadaşlar şu an korku içerisindeyim. Haydi artık. Haydi.
<gasps> Karşımdan gelmiş, karşımdan. Of, çok korkutucu. Gerçekten çok korkutucu. Lanet. Lanet olası. Tamam. Pekala, güzel. Şu anlar arkadaşlar sakinim. Hani ya böyle? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Karşımdan geldin. Karşımdan geldin. Bu ne ya böyle? Çiviye benziyor. Abi ay çok korkutucu. Aşırı korkutucu. Hadi artık pil dol. Allah'ım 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 ya Rabbim ya Resulallah. Gerçekten çok korkutucu bu şey. Arkamdan geldi. Of arkadaşlar çok çok çok, çok, çok az kaldı ama şu anda. Hadi artık dol. Çok korkutucusun be. Çok korkutucusun ya. Gelme gelme gelme. Hadi arkadaşlar çok az kaldı şu anda. Hadi artık bitsin şu çile. Aha. Klostrofobia bölümünü de geçtik arkadaşlar. Gerçekten çok stresliydi gerçekten de. Evet arkadaşlar. Bugünlük acaba o kadar mı çeksek acaba? Evet arkadaşlar bence de bugünlük bence fazlaca korktum ben. Gerçekten arkadaşlar kalpten gitmeme çok az kaldı. Bir arkadaşlar bir şurayı da bir izleyelim. Galiba Mangle gelmiş. Allah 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 Allah. Düştük. Çok kötü düştük ve şu an birisi bizi sürüklüyor. Mangle. Abi ne oluyor şu anda? Ay arkadaşlar saldırdı. Hay lanet. Lanet.
Bu ses de neydi? Kapıyı açmaya çalış. Çevreyi kontrol et. Chica'nın fuse box'ı yok. Reaching you sana saldıracaktır mı demek istiyor Chica. Sana fuse box'larla saldıracaktır. Space Hangar'ı çıkamor. Chica'yı bu daha fazla sinirlendirebilir diyor. Bol şans diyor. Evet arkadaşlar, yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Tabii siz de beğenirseniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.